Muğla, Antalya. Bayındır, Torbalı, Söke, Ödemiş.
Lütfen şunları toplar mısın Feridun, yemek yiyeceğiz.
Tamam hayatım, şimdi bitiyor.
Bin defa söyledim, eve iş getirme dedim ama hiç beni dinlemiyorsun.
Ya iki tane kolonum kaldı, hemen bitirip yatırıyorum.
Dün gece de sabaha kadar bunlarla uğraştın. Benimle artık hiç ilgilenmiyorsun Koko.
Çocukla hocası içeride ders çalışıyor, rezil etme beni.
Haklısın. Bana bak, çocuğu okuldan almakla kötü mü ettik acaba?
Saçmalama, özel dersler aldırıyoruz. Daha ne yapacağız? Kolunda altın bileziği olacak. Okuyup da ne yapacaktı?
Haklısın. Dur hocaya bir bakayım, kaç saattir çalışıyor adam, bir şey istiyor mu?
Şimdi çocuğum burada bir e, hayvan olacaktı. Heh, burada. Bana bakma çocuğum. Hayvan ben değilim. Bak hayvan burada. Şimdi bu ne hayvanı yavrum?
Hayvanat.
Evet, bir anlamda doğru. Fakat e, bu at hayvanı yavrum. Tamam mı? Neymiş söyle bakayım.
At hayvanı.
At. Hayvan derken bana bakma çocuğum. Hayvan burada. Ben hayvan değilim. Şimdi e, hayvanlar e, hayvanlıklarına göre ikiye ayrılırlar. İngiliz hayvanları vardır. Arap hayvanları vardır. Bir de hayvanoğlu hayvanlar vardır ki tabii bunlar hepsi hayvanoğlu hayvandır. Çünkü buna babası Arap atı olunca yavrusu da Arap atıyor. Babası İngiliz atı olunca yavrusu ne oluyor? <laughs> Japon subayı olacak hali yok. <laughs> Şimdi yavrum yaz bakalım. Yazmamız gereken hususlar var. Bir, efendim yarışlara katılacak atların kiloları ve jokeylerin kiloları dikkat edilecek. Ne yapılacakmış? Demek ki hayvan, hayvan derken bana bakmıyoruz. Önüne bakıyorsun. Ben üstüme anlıyorum çünkü. Şimdi iki...
Hocam, nasıl bizim çocuğun durumu?
E, keratanın durumu e, iyi. Zeki bir çocuk. İyi bir çalışmayla istediği altılıyı tutturabilir.
Geçen ay bizim komşunun oğlu kazandı. Çok çalışmış çocuk. Hayır, bizim oğlan zeki ama tembel.
Zaten benim çocuğu için bizim çocuk çalışkan ama aptal diyenini duymadım.
Aptal derken e, bana bakmasanız sevinirim. E, vallahi ben e, yavrudan pek memnunum. Bugün kendisiyle altılıyı çalıştık. Haftaya da ikili bahis çalışacağız.
Elinize sağlık hocam. Sayenizde bu çocuğun da eli ekmek tutacak inşallah. Öp bakayım hocanın elini oğlum.
Hadi yavrum öp.
Ahmet etmeseydi efendim çocuk. Neyse.
Öpeyim hocam.
Öp çocuğunu. Yalama yavrum öp.
Ben şu toto kuponunu yatırmaya gidiyorum.
Tamam, ben de Necla'lara gideceğim. Kazı kazanlı gün yapıyormuş bugün. Sen de iyi çalış dersini. Ezberle.
Sıraya girmeden işini halledelim mi abi?
Nasıl yani?
Koy şunun arasına bin iki yüz on bir sayılı kanuna ilişkin evrağı. İşin tamam abi.
Para mı yani?
E, bravo yani.
Lüzumu yok. Ben kendi işimi kendim hallederim.
Sporloto bu haftaya yüz yedi milyar devretti biliyor musun?
Bilmez olur muyum?
Oynayabildin mi bari?
Nerede kardeşim? Kupon yok ki.
Burada kupon var burada. Cüzi bir yardım karşılığı kupon kapanın elinde kalıyor. Kuponu bulduktan sonra sekiz beraberliği bulmak daha kolay abi.
Şu yerimi korusana. Şundan bir kupon alacağım. Birader, bana iki kupon daha versene.
Vereyim abi. Eyvallah, sağ ol.
Kimse kıpırdamasın. Burada değişik çap ve ebatta sahte loto kuponu varmış.
Ayol kaç haftadır milli piyangodan amorti bile çıkmıyor.
Necla'cığım, geçen de benim kafama kuş sıçtı. Milli piyango aldım. Bir rakamla büyük ikramiyeyi kaçırmışım.
Kuşta bir bozukluk vardır kız.
Kız benim de ayağıma köpek işedi. Gidip bir şeyler oynasa mıydım acaba?
Salak! Köpek işeyince olmaz. Kuş sıçınca oluyor. Bir yerlerde bir şey ötüyor.
Ayol benim cep telefonum olmasın.
Benim benim.
Alo.
Aa, benimki nerede?
Alo!
Alo.
Alo! Alo!
Alo. Ayol evin telefonu çalıyormuş. Alo. Ha, bir dakika. Ramizeciğim seni istiyorlar.
Kim kız? Alo? Aa, Feridun? Aa! Feridun'u sahte kupondan yakalamışlar. Aa! Neredesin? Karakolda mı? Üzülme hayatım. Ben şimdi babama söylüyorum, gelip seni alacağız. Hadi canım. Kızlar gidiyorum kocamı kurtarmaya. Vah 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 vah.
İnsanlar umutlarını şans oyunlarına bağladılar. Ne hallere düştük. Başka kazı kazan isteyen var mı?
Yok anam yok.